Layla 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 Beyaz kara sevda kalbimizde kapanmayan yara nasıl sevdik seni sor geçen yıllara yanıp tutuşuyoruz her geçen gün kara kartal aşkınla beyaz kara kanatlarını uçalım başarılara alıştır artık bizi mutlulukla

Nasıl sevdik seni sor geçen yıllara Ot, Yanıp tutuşuyoruz her geçen gün Kara kartal aşkına hey! Beyaz, beyaz kara kanat. kanatlarını uçalım başarılara Alıştır artık bizi mutluluklara Haydi bastır bir şık taşın bu sene de uzan kupalara <laughs> Lalay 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 lalay